Belgrad Ormanı'nda Kaybolduğum Gece. Benim adım Emir. İstanbul'da yaşıyorum ve şehir hayatının kaosundan kaçmak için doğaya sığınmayı seviyorum. Ancak o gece Belgrad Ormanı'nda yaşadıklarım hayatımın en büyük hatalarından biri olacaktı. Eğer bu hikayeyi okuyorsanız size sadece bir tavsiyem var. Ne olursa olsun geceleri Belgrad Ormanı'na asla adım atmayın. Her şey bir sonbahar akşamında başladı. Arkadaşlarımla bir kamp yapmaya karar vermiştik. Hava kararmaya başladığında tuhaf bir sis ormanı kapladı. Şehir ışıkları uzaklaştıkça ortam giderek ürkütücü bir hal alıyordu. Ancak asıl kabus arkadaşlarımı kaybettiğim an başladı. Sis yoğunlaştı ve tek başıma kaldım. Telefonumun çekmediğini fark ettiğimde panik içimi kapladı. Bir süre etrafıma bakınıp yardım çağırmaya çalıştım ama kimseyi bulamadım. Bir şeylerin yanlış olduğunu anlamıştım. Rüzgar bile esmiyordu. Doğa sessizliğe gömülmüştü. Ancak bu sessizlik içinde bir şey beni izliyordu. Ormandaki gölge ağaçların arasında karanlık bir gölge hareket etti. İlk başta gözlerimin bana oyun oynadığını düşündüm ama hayır. O bir şeydi. Adını koyamadığım ama iliklerime kadar hissettiğim bir varlık. Ayak sesleri yoktu ama ilerliyordu ve ben nereye gidersem gideyim peşimdeydi. Koşmaya başladım. Nefesim kesilene kadar koştum ama bir türlü ormandan çıkamıyordum. Sanki ağaçlar sürekli yer değiştiriyor, beni aynı noktaya geri döndürüyordu. Ter içinde kalmıştım, kalbim deli gibi çarpıyordu. Bir anlık dalgınlıkla ayağım bir köke takıldı ve yere düştüm. Tam o anda bir fısıltı duydum. Kulağımın dibinde, boğuk, anlaşılmaz bir ses. "Buraya ait değilsin." Kayıp kulübe ayağa kalktım ve önümü görebilmek için el fenerimi açtım. Sis biraz açılmıştı. İleride eski, harabe bir kulübe vardı. Sanki beni oraya yönlendiren bir güç vardı. İçeri girmek zorundaydım çünkü dışarısı benden daha tehlikeli görünüyordu. Kapıyı açtığımda içeriye sinmiş keskin bir koku hissettim. Küf, çürümüş odun ve kan. İçeride duvarlara eski dillerle yazılmış yazılar kazınmıştı. Gözüm yerdeki bir nesneye takıldı. Arkadaşlarımın kamp çantalarından biri. Bağırarak çantayı açtım ama içi boştu. Buraya gelmişlerdi. Ama neredelerdi? Tam o sırada kulübenin içindeki eski aynada bir hareket hissettim.
Döndüğümde aynanın içinde bana bakan gözleri gördüm. Bu benim yansımam değildi. Ayna bir anda çatladı ve içinden simsiyah, uzun parmaklı bir el uzandı. Çığlık attım ve geriye doğru düştüm. Kapı kendi kendine kapandı. Ormanın laneti çıldırmış gibi kulübenin kapısını yumrukladım. O an dışarıdan gelen gırtlak yırtan bir çığlık her yeri inletti. Kulübenin duvarları titremeye başladı. İçerideki her şey sallanıyordu. Bir şey yaklaşmaktaydı. Kendimi toparlayıp pencereye yöneldim. Dışarıda ağaçların arasında insana benzeyen ama tam olarak insan olmayan silüetler vardı. Uzun boyluydular. Yüzleri boştu. Hareket etmiyorlardı ama beni izliyorlardı. Kalbim duracak gibi oldu. Son çare olarak pencereyi kırıp dışarı atladım. Vücuduma cam parçaları battı ama kaçmaktan başka çarem yoktu. Koşmaya başladım. Arkamdan gelen fısıltılar büyüdü. Her an ensemde hissediyordum. Belgrad Ormanı beni bırakmayacaktı. Nihayet bir ışık gördüm. Kamp alanı, kırık dökük halde, çamura bulanmış şekilde arkadaşlarımın yanına vardım. Ancak garip olan şuydu. Onlar beni sadece birkaç dakika kaybolmuş sanıyorlardı. Oysa bana göre saatler geçmişti. Ama en korkutucu şey şu oldu. Dışarı çıktığımda cebimde eski bir anahtar buldum. Kulübedeki masanın üzerinde duran anahtar. Ben o kulübeye nasıl girdiysem, şimdi de o bana geri dönmek için bir yol bırakmıştı. Eğer bu hikayeyi beğendiysen lütfen yorum yap ve paylaş. Belgrad Ormanı'nda yaşadığın veya duyduğun paranormal olaylar varsa bizimle paylaşmayı unutma. Geceleri ormanda yürümeyi düşündüğünde iki kere düşün. Çünkü bazı yerler asla yalnız bırakmaz.